Nerede o? Nerede? Nerede o?
Hamna bak beni dinle. Bence gidip her şeyi Hamza'ya tek tek anlatman gerekiyor. Eğer Hamza...
Bu mu? Bu mu babanın hastalığı ha?
Hamza...
Çekil! Neden?
Hamza!
Bunu neden yaptın? Benim aşkım bir oyun muydu?
Hamza!
Kimse araya girmesin! Bu bizim meselemiz! Keşke fark etseydim. Bu maskenin ardındaki gerçek yüzü görebilseydim. Sen bir yalancısın. Kafanı eğmesene. Karşımda böyle susmasana. Yalancısın sen. Çok iyi oynadın. Aferin Hamna. Aferin sana.
Yardım mı edeceksin?
Ne sandın?
O zaman bana biraz zaman ver. Dört yıldır tanışıyoruz. Bundan sıkıldım. Yardım mı edeceksin?
Ne sandın? Aferin Hamna. Aferin sana.
Baba? Baba, o nasıl, durumu iyi mi?
Ameliyatta şu an. Dua et, iyileşecek.
Onu gördün mü? Nasıldı, iyi miydi?
Ameliyat aldılar, iyileşecek, korkma.
Baba.
Doktor, durumu nasıl?
Bakın, durumu hala çok kritik. Kırıklar önemli değil ama kafasına darbe almış. Şimdi yoğun bakıma alacağız. Siz dua edin.
Tamam.
Peki.
İyileşecek mi?
Evet.
Baba o iyi değil, o iyi değil.
İyileşecek kızım, sen üzülme. İyileşecek, korkma, korkma kızım.
İyileşecek değil mi baba?
Merak etme, İyileşecek. <laughs>
Ne oldu kızım? Bugün okuldan erken geldin.
Dersim yoktu.
Nikahtan beri hep susuyorsun. Eğer seni üzen bir şey varsa bana söyle kızım.
Bir şey yok anne. Sadece biraz hızlı oldu.
Kızım, sadece nikahınız kıyıldı, dur. Daha bir yere gitmiyorsun.
Ee, e, Azim bir şey mi söyledi? Yani demek istediğim okumana itiraz mı ediyor yoksa?
Hayır anne.
Ama kızım...
Ben iyiyim.
सब्र किया दर्द सा है, तेरी चौखट पे बैठे रहे। भूले हम भोले तुम, और ज़माने के सुनते रहे। इश्क किया मैंने हाँ, मैं हारी मैं हारी मैं हारी।
Bugün dört farklı tasarım çıkarıyoruz. Birincisi açık kahverengi. Bu geleneksel olacak. Kendi kültürümüzü yansıtacak. Ve farklı desenleri olacak. Tasarımları size e-mail ile attım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.